Merhaba, hoş geldiniz. Şöyle bir etrafınıza bakın. Mutfakta, banyoda kullandığınız temizlik malzemeleri, yediğiniz meyveler, aslında farkında olmadan hepimiz küçük bir kimya laboratuvarında yaşıyoruz. Bugün işte bu gündelik maddelerin ardındaki o gizli bilimi, yani asitleri ve bazları konuşacağız. Hiç merak ettiniz mi? Bir limonu ısırdığınızda yüzünüzü neden öyle buruşturursunuz? Ya da elinize aldığınız o kalıp sabun nasıl oluyor da bu kadar kaygan hissettiriyor? İşte bu çok basit gündelik deneyimlerin arkasında ortak bir kimyasal sır yatıyor. Şimdi bu iki durumu gelin yan yana koyalım. Bir tarafta limon var, o keskin, ekşi tat. Diğer tarafta sabun, acımsı bir tat ve tabii ki o meşhur kaygan hissi. İşte bu basit, gündelik farklar var ya, bizi tam da konumuzun merkezine, yani bu maddelerin kimyasal kimliklerine götürüyor. Evet, şimdi bu özelliklere bilimsel isimlerini koyma zamanı. Limonun ekşiliğinin, sabunun kayganlığının arkasında ne var? Gelin bu kimyasal kimliklerin maskesini birlikte düşürelim. İlk olarak sahneye asitler çıkıyor. Peki bir maddeye neden asit diyoruz? Olay şu, suda çözdüğünüz zaman ortama pozitif yüklü hidrojen iyonları, yani H+ iyonları salıyor. İşte o limondaki yüz buruşturan ekşiliğin başrol oyuncusu tam da bu iyonlar. Madalyonun diğer yüzünde ise bazlar var. Onlar da tam tersini yapıyor. Suda çözündüklerinde ortama bu sefer negatif yüklü hidroksit iyonları, yani OH- iyonları bırakıyorlar. Sabunu o kayganlığı veren de işte bu iyonlar. Hatta bakın size ilginç bir şey söyleyeyim. O kayganlık hissinin sebebi bu iyonların cildimizdeki yağlarla anında tepkimeye girip minicik yeni sabun molekülleri oluşturması. Yani aslında kendi elinizde sabun yapıyorsunuz o an. Peki bir asidi gördüğümüzde nasıl tanırız? İlk ipucu tabii ki tadı. Ekşidir. Laboratuvarda ise en bilinen testi mavi turnusol kağıdıdır. Anında kıpkırmızı yapar. Ayrıca metallerle pek anlaşamazlar, aşındırırlar. Bu yüzden metal kaplarda saklanmazlar. Ama asıl kimlik kartları, olmazsa olmazları ne biliyor musunuz? pH değerleri her zaman 7'den küçüktür. Bazların özellikleri ise sanki asitlerin tam bir ayna yansıması gibi. Tatları acıdır, ele o bildiğimiz kaygan hissi verirler, turnusol testinde de tam tersini yaparlar. Kırmızı kağıdı masmaviye çevirirler. Onlar da aşındırıcı olabilir. Mesela camı ve porseleni zamanla matlaştırabilirler ve tabii ki onların da kimlik kartı pH değerleri. Her zaman 7'nin üzerindedir. İyi de bir maddenin azıcık asidik mi yoksa çok asitik mi olduğunu nasıl anlıyoruz? Yani bu gücü nasıl ölçüyoruz? İşte tam bu noktada devreye pH skalası giriyor. Bunu 0'dan 14'e uzanan bir güç cetveli gibi düşünebilirsiniz. Kural çok basit. Skalada 7 tam orta nokta, nötr demek. Yani saf su gibi. 7'den aşağıya doğru indikçe asitlik artıyor, 7'den yukarı çıktıkça da baziklik. Bu kadar.
Şimdi bu rakamlar havada kalmasın. Gelin günlük hayattan birkaç örnekle somutlaştıralım. Mesela midemizdeki asit pH'ı sadece 1, çok güçlü. Her sabah içtiğimiz kahve 5 civarında, yani asidik tarafta. Saf su tam 7, nötr. El sabununa bakıyoruz 10.5, artık bazik bölgedeyiz. Temizlikte kullandığımız çamaşır suyu ise 12,5'la bayağı güçlü bir baz. Gördüğünüz gibi bu skala aslında gün boyu etrafımızda. Peki skalanın en dibinde ne var? pH değeri 0 olan hidroklorik asit. Yani halk arasında tuz ruhu olarak bildiğimiz madde. İşte bu asitliğin zirve noktası. Skalanın öbür ucuna en tepeye gidelim şimdi de. Orada da sodyum hidroksit gibi pH'ı 13.5'e vuran çok kuvvetli bazlar var. Yani skala ne kadar geniş bir yelpazeyi kapsıyor değil mi? 0'dan 14'e. Şimdi asitler ve bazlar evet, temizlikte, gıdada hayatımızı kolaylaştırıyor. Ama madalyonun bir de diğer yüzü var. Tehlikeli de olabiliyorlar. Gelin şimdi bu kimyasalların bu iki yüzüne, yani kullanım alanlarına ve risklerine birlikte bakalım.
Ve işte belki de bu bölümün en önemli kısmı, altını kalın harflerle çizmemiz gereken bir kural. Evdeki tuvalet temizleyicileri, ki bunlar genelde asidiktir, ve çamaşır suyunu asla ama asla birbiriyle karıştırmayın. Bu ikisi birleştiğinde ortaya çıkan gazlar son derece zehirli ve tehlikelidir. Bu hayati bir bilgi.
Evde bu tür ürünleri kullanırken de alacağımız çok basit ama hayat kurtaran önlemler var. Birincisi, eldiven takın, cildinizi koruyun. İkincisi, gözlük kullanın, sıçramalara karşı gözlerinizi koruyun. Ve üçüncüsü, çalıştığınız yeri mutlaka iyice havalandırın, pencereleri açın. Şimdi konuyu evimizden çıkarıp daha büyük bir resme, çevreye taşıyalım. Çünkü asitler sadece laboratuvarda ya da temizlik şişelerinde bulunmuyor. Bazen gökyüzünden yağıyorlar. Evet, asit yağmurlarından bahsediyorum. Ciddi bir çevre sorunu.
Peki bu nasıl oluyor da oluyor? Şöyle düşünün, fabrikalardan, arabalardan çıkan bazı gazlar var. Bunlar atmosfere karışıyor, sonra havadaki su buharıyla, bulutlarla birleşiyor ve kimyasal bir tepkimeye giriyor. İşte bu tepkime sonucunda da asitler oluşuyor. Ve sonra ne oluyor? O asit yağmurla birlikte tekrar yeryüzüne iniyor.
Peki zararı ne? Etkileri gerçekten yıkıcı olabiliyor. Ormanları kurutuyor, bitkilere zarar veriyor, göllere, denizlere yağıp oradaki canlı hayatını tehdit ediyor. Tarihi binaları, heykelleri yavaş yavaş aşındırıyor, adeta eritiyor. Ve toprağın içindeki faydalı mineralleri alıp götürüyor, toprağı verimsizleştiriyor. Yani hem doğaya hem de kültürel mirasımıza zarar veriyor. Neyse ki çaresiz değiliz. Bu soruna karşı yapabileceğimiz şeyler var. Fosil yakıtlar yerine rüzgar, güneş gibi temiz enerjiye geçmek en önemlisi. Fabrika bacalarına filtreler takmak şart. Ve tabii ki en doğal çözüm ormanlarımızı korumak, yeşil alanları çoğaltmak. Bunlar asit yağmurlarıyla mücadelede atabileceğimiz en güçlü adımlar.
Evet, artık asitlerin ve bazların ne olduğunu, onları pH skalasıyla nasıl ölçtüğümüzü, hayatımızdaki yerini, faydalarını ve tehlikelerini biliyorsunuz. Bu bilgi aslında etrafınızdaki dünyaya yepyeni bir gözle bakmanızı sağlayacak bir anahtar gibi. Ve bu bölümü bitirirken size bir soruyla veda etmek istiyorum. Mutfaktaki sirkeden banyodaki o güçlü temizleyiciye kadar bugün öğrendiklerinizden sonra evinizde her gün gördüğünüz o maddelerden hangisine artık bambaşka bir gözle bakacaksınız? Bir düşünün isterseniz.